Herkese günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba. Evet. Dün hiç vlog çekmedim. Bugün de e, çok boş beleşten <laughs> geçireceğim bir gün köyde. O yüzden bugün sizlere ne çekeriz, ne yaparız hiç bilmiyorum. Dünüm çok dolu dolu geçti ama. Ee, annemler yoktu, Çaycuma'ya gittiler. Ben de buradaki evi böyle komple full bir şekilde temizleyip kilitleyip kuzenim Naciye'ye gittim. Aslında dün akşam orada yattım ama sabah bir kıyafet almak için eve geldim. Buraya gelmişken de sizlere bir açılış konuşması yapayım istedim. Dünümüz çok dolu dolu geçti. Sürekli bir onda kahve, bir Hanife ablada, bir Dilek ablada, bir Naciye'de, bir orada burada derken bir günü o şekilde kahveyle, sohbetle geçirdik. Ee, eniştem bize mangal yaktı dün akşam. En son yine tekrardan onların evine toplanıp Naciye'lerde güzel bir e, çay sohbeti, muhabbeti yaptık. Neyse bakalım, geldik bugüne. Şimdi ben gelirken e, Naciye kahvaltı hazırladı. Ben yatakları kaldırdım. O kahvaltı hazırladı. Şimdi gideceğim. E, bakalım Naciye kahvaltıyı neler hazırlamış, ne yapmış. Bakalım bugün bizlere neler getirecek, ne yapacağız, nasıl geçecek. Birazdan e, sizler de göreceksiniz. Hadi bakalım. Kalkalım gidelim.
Arkadaşlar Naciye kahvaltı yapımına başladı bile. Ee, o ara ben iki dakika eve gidip gidecekken mücver yapayım dedi. Yok dedim. <laughs> Ama ben gelesiye yapmış. Neredeyse kızartmış bile.
Aynen.
Çocuklar atıştırmalık mı verdi sen şimdi? Ne?
Ömer istedi Nesquik.
Şey istedi değil mi?
Ha, Nesquik istedi, onu verdi.
Nesquik istedi.
Sonra Şura istedi. Gülşen de istedi.
İnşallah kahvaltı yaparlar.
Siz dedim kahvaltı yaptıktan sonra atıştırmalık olarak <laughs> yersiniz.
Aynen öyle.
Benim çay, çay izlemeyi seversiniz.
Ben her zaman çay göstermem çünkü çay demlemiyorum. <laughs>
Günaydın aşkım. Ömer.
Uyandım.
Ben Mira'ya dedim ama aşkım diye, sana demedim.
Mira değil.
Ay Şura. İsimler karıştı. Neyse bakalım arkadaşlar, böyle. Aa, güzel köyüm benim. Evet, çaylarımız da dolduruluyor. Eniştem e, erkenden yapmış kahvaltısını. O da aynı babam gibiymiş. Yapıp gidiyor.
Aynen öyle.
<laughs> Erkenci kuş. Evet bakalım, patates kızartmamız, mücverimiz, menemenimiz, kahvaltılığımız. Ay, hadi bakalım oturun. Ömer Halis, Şura, Mikail.
Evet. Naciye'ciğimin ellerinden kahvaltı. Evet arkadaşlar, Naciye'de kahvaltıdan sonra artık bir daha daha video çekememiştim. Ne yaptık? Eve geldik. Ütülerimizi yaptık. O ara annemler geldi. Alışveriş yapmışlar.
Zaten soğutma başladı.
Onları yerleştirdik. Konuştuk, sohbet ettik derken en son artık e, düğün için hazırlandık.
Soğuttu zaten.
Giyindik, süslendik, püslendik. Çocukları kaybettik, hokus pokus yaptık. Şöyle hep beraber şimdi Yukarıköy'e düğüne doğru çıkıyoruz. Aslında köy Muratlar'dan bir kızın, e, Almanya'da biliyorsunuz Selma ablam var. Onun gelinlerinin kız kardeşinin düğünü var. E, o arkadaşımız da babamın köyünden, hatta Kanoğlu'lardan, yani babamın e, Kan mı o da?
Kanal değil. Kan.
Tamam. Kanlara gelin geliyormuş. Babamın da köy amcasının torunuymuş, değil mi? Öyleydi. Aslında babam erkek tarafı ama kız. <laughs> Neyse biz kız tarafı gibi erkenden.
Yo, ben erkek tarafı bak erkenden gidiyorum.
Ha, tamam.
Keşife.
Şimdi çıktık bakalım. Elimden geldiğince sizlere kimseyi rahatsız etmeden çekim yapabilirsem yapacağım. Bir de şuraya gelmişken benden bir köy düğünü izlemiş olursunuz. Böyle bakalım, gidiyoruz. Demin arabada bu çocuklar yoktu. Bunlar nereden çıktı? Fatma Hanım ve Şıklı. Bunlar Naciye'nin bicirik bicirik tatlış tatlış kızları. Gidin şurada resim çekineyim bari Naciye. Yok. <laughs>
Kuvvetli bir alkış yapar mıyız onlara? Evet, alkışları kesmiyoruz, alkışları kesmiyoruz. Evet, tabii ki alkışlarla gençlerimizi dansa alacağız.
Sar beni, ben sana kendimi feda etmişim, sev beni. Bu canı uğruna heba etmişim, sevgimi, her şeyi. Gönlüme dert vuran dilberim. Sevdalar aşka doymak için, vuslatlar sana kanmak için. Sevdalar aşka doymak için, vuslatlar sana kanmak için. Denedim bitmiyor, dertlerim bitmiyor, bu sözü bilmiyor. Ne doyarım ne kanarım ben sana dilberim.
Bitmiyor dertlerim bitmiyor, bu sözü bitmiyor. Ne doyarım ne kadarım ben sana dilberim. Vur beni o gözler o kaşlar neyse.
Evet arkadaşlar, biz düğünden geldik. Baktım çocuklar çok acıkmış.
Ya aç aç.
Hemen mutfağa girdim. Önce bir mutfakları toparladım. Annemler alışveriş yapmıştı. Onları kaldırdım. Orada çocuklara makarna koydum. Onları doğradım. Mutfağı topladım derken orada herkes aşağıda mısır <laughs> yemiş. Ama dayım beni unutmamış. Çağırıyor Özlem aşağı gel diye. Sağ olsun, hemen kendi hakkımı payımı da yiyorum. Şimdi kavruldukları kadar kavurdular. Yalnız öbürünün kavurması da güzel duruyormuş ha.
Baba mısır baba.
Değil mi?
Tabii ki.
Onun kavurması daha güzel.
Kapat kapat.
Şimdi bu, bu, bu ateş yatacak mı ona öyle? Yoksa altına daha odun mu koyacaksınız? Dayı onları kimseye verme, tamam mı?
Onlar üstte bak.
<laughs> Ne güzel değil mi? Onları kimseye verme.
Onlar üstte belli tatlım.
Aynen.
Sorma.
Onların kimliğini sen al, T C'sinin numarasını kayıt al.
He he, hemen kaydediyor. <laughs>
S C R'sini kontrol et.
Onlar zaten bir tanecik anca yiyebilirim be.
Şunlarımız acımıyor muydu ki bir de?
Bak onlar besbelli, görüyor musun?
Böyle bakalım. Aynen, çok belli oluyorlar.
Bir de çamur.
Aynı dişsiz bir insanın ağzındaki altın şey gümüş diş gibi
Barutçu geliyor orayı par çamur
Allah seni.
aynı. Görüyor musun?
Bıcık bıcık.
Ne kadar belli.
Çok belli ya. E şurada bile baksana. Satın alınmayla şey
Çok belli.
Kaç sene oldu?
Bakayım
kırk seneye
aynı değil.
bu da çok belli mi?
geçti ha.
Bir de ya.
Ya bakayım.
Evlen demiyor mu? Ne için olmasın kırk sene.
Hangisinden yedin? Döndürünkinden.
Fazla bile ne oldu?
Hı hı.
Güzel mi?
Yok bu ondan değil.
Benim Ramazan
Bunu Nebi Sultan'ın seni şundan, şu o.
Ha. Hı hı. Ne yenge ben gibi ağzının tadını biliyor.
kırkına giriyor ha.
Ne benim ağzım dedim birisi beni alır mıydı?
Değil mi?
Dörtmüş mü? Ya.
Yani.
Ne kadar sene oldu demek o zaman.
Benim en gözde en
Dayı. Bugünkü videoda full bir şekilde nasıl bir yorum var biliyor musun?
Vallahi hiç ya, yaşlarını unuttum.
hı.
Ateşin başındaki dayınla annen sanki tek yumurta ikiz gibi.
Yok, Ramazan Sevda'yla.
<laughs>
Çok benziyoruz ama doğru.
E, Sevda üç ay büyüktür benim Ramazan'da.
Evet ama e, an ha, gerçi sen annemin bir altsın değil mi?
Hatta onu doğurdum ben.
Bir altıyım şeylerimiz aynı.
E, sabaha yakın doğurdum. Sabahleyin evi altına misir toplamaya geldim. Orada cevizin dibindeydi,
İkimiz de lider oluyoruz yani.
Aha.
ağlıyordun. Zeynep
Karakter olarak da
E, yapımız
çocuğum ağlıyor dedi
aynılar zaten.
yapımız yapımız aynı yani.
Naide abla. O da benim dayım dedi.
Aynen.
O, onun da siz o
O yüzden zaten
Tip olarak da benzetmişler.
kadar ne etti durmuş dediydi o zaman ağlarken.
Diyorlar ki konuşması, sesi, <laughs> her bir şey.
Ramazan'ı.
Geldi benimki.
o yüzden zaten bu zamana kadar
Çünkü terlikleri burada.
Sabahleyin doğum yaptım.
yapmış olduğumuz bütün işlerde başarılı oluyoruz ya.
Evi altına misir toplarken cevizin dibine indi dedim eşimle.
Aynen. Ömer bak yenge çıkarttı terliğini.
Doğum yap evi altına indim. Ne olacak?
Isırgan var orada aşkım, bekle.
Orada bir hafta kalkan yok.
Sen Sevda'yı alıyor dedin. Zeynep Sevda alıyor.
Onu yapacak çağımız geçmiş yenge.
Ömer Halis, sen köyü beğendin mi oğlum böyle?
Bu ne kadar?
Senden
Bırak koyuyorsun be.
Hı?
kuvvetliymiş bak.
Evet arkadaşlar, şimdi haşlamaya koyduk. Demindir şu kendini belli eden dediklerimizi görüyorsunuz.
Gelecek çay mı yaparız oğlum?
Onlar benim. Ha?
Özgün Aydın gelecek çay falan yaparız.
Tam çay kolay çayı.
Necdet bir poşet at la.
Ah.
Benim Necdet.
Acil iyiymiş.
Senin Necdet nerede?
Al şu burnunu al la odunu la.
Aa tenekeymiş o da.
Lan şu burnunu al odunu.
Ay <laughs> dayı.
Sen ne yapıyorsun?
Dayı nereye gitti?
Gitti. Canım misir gitti.
Ömer sen nereye? Sorma.
Bir kere kaynasaydı bir şey öldü.
Bak bak bak, illa ateşle oynayacaktı.
Özle yüzü aman Ömer gel.
Donun bir de yukarıda bir aşağıda kalmış. <laughs> Lan mısır? Bana bak.
Fasulyeler dokuyor.
Fasulyeyi ziyan etme uşak.
Dokuyor. Ne, ne hasta oldum yenge ben. Geçen Ramazan'ı bir hafta hasta oldum burada.
Onu dikince mi?
Yok. E, hasta oldum.
Ömer Halis yanmaz aşkım, yanmaz.
Soğuktu soğuktu.
E, gene oluyor geceden soğuk.
Anam benim story'mi izle.
Yok yokmuş.
Ömer. Annem sirken toplamaya girdi.
Tatlım yok be. İki telefonla mı çek?
Ha, biri annemin biri benim. Şurada ateşimiz hala devam yanıyor. Anneannem ateşin başında. First Lady.
Ne güzel tutuyor.
Aha. Yengem şimdi onlar yarın sabah İstanbul'a gidecekler.
Ne bir Böyle araba yoktu bu
Hı?
Erik topladı.
bak.
Bakmadım. İçi de dolu Fatma da şey Nasirken.
Gele gele bize gele.
Ömer nereye aldı gitti onları? Ha, şuradaymış.
Kim?
Ne bir Gele gele bize gele.
Kim?
E misafirler. Bir tane kucakla dayı, bir tane kucakla.
Hadi dayını kucakla bakalım.
Ömer bir tane kucakla bak hadi.
Yok.
Dayı eyvah ağlayacağım.
Dediği kucakla.
Ağlayacağım.
Uykum geldi. Ben de geleyim yeni ya.
Dayı ağlayacağım ben de.
Aşağı korkayım sonuna kadar yürüdüler buna bu.
Evet arkadaşlar, şöyle bir çay sofrası kurduk.
Buraya geç, buraya geç, oraya geçme. Onlar uyuyacaklar.
O kim? Ertesi gününden herkese merhaba arkadaşlar. Dün böyle çok karma karışık değişik bir gün oldu. O yüzden böyle hep yarım yamalak bir gün e, olmuş. E, dayımlar bu sabah sabah namazıyla yola çıktılar. Artık köyde değiller. Dilek ablanın eşi ve büyük kızı Berna da çıktı. Onlar da gittiler. Artık İstanbul olanlar İstanbul'a, Karabük'lü olanlar Karabük'e yola çıktılar. Köy kaldı dımdızlak bizlerle. Neyse bakalım, kalan sağlar bizimdir mi denir. Ee, şimdi sabah güzel bir kahvaltı yaptık.
Ee, Türkiye geldiğimden beri ilk defa bu kadar kısa bir video paylaşacağım sizlere. Şöyle doğaya bakarak bir kapanış konuşması yapayım dedim. Çok da kısa bir video oldu ama e, bugünlük böyle olsun. Yarına sizleri dolu dolu bir vlog bekliyor. E, bugünden haberini vereyim. Şimdi hep beraber annemlerle kuzencek kahvaltımızı yaptık. Herkes şu an bir kısa süreliğine eve dağıldı. Birazdan tam bir saat sonra burada toplanacağız ve e, dört kuzen artı e, işte bir iki çocuk bir kısım bırakacağız. Tam böyle anlatmayayım ne olduğunu yarınki vlogda görürsünüz. E, iki günlük bir Zonguldak maceramız olacak inşallah. Trenle gideceğiz. Tren yolculuğu yapacağız. Buradan Zonguldak'a tren yaklaşık üç saat sürüyor. Normalde arabayla bir saat falan. Neyse bakalım trenle maceramız Zonguldak'a gidince ne yapacağız? E, ertesi günde, pazartesi günde e, kuzenim Elif'in güncesine kahvaltıya gideceğiz kuzencek. Onu da ayarladık. Yani dolu dolu e, vloglar sizleri bekliyor olacak. Bugün maalesef böyle e, kısa oldu bu vlog. E, on iki on üç dakikalık bir vlog oldu ama olsun, olduğu gibi de sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bakalım. Benden, bizden bu vlogluk bu kadar. Yarın dolu dolu bir vlogla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın sevgili takipçi kankalarım. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.